Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Cenaiz kitabında ölüm döşeğinde olan kişiye karşı gözetilmesi gereken adapları işliyoruz. Geçen derslerimizde 4 tanesini anlatmışız. Bugün beşincisini anlatacağız inşallah. Müellif rahimahullah dedi ki ve yuveccihuhu ilel kıbleti. O kişiyi kıbleye doğru yöneltir. Kıbleye yönlendirir, kıbleye yöneltir dedi. Ve yuveccihuhu ilel kıbleti. Yani ölüm döşeğinde yatan bir hastayı diyor, sünnetlerden bir tanesi de onu kıbleye yöneltmek, kıbleye yönlendirmektir. Bununla alakalı bunun delili nedir? Bunu nereden çıkarmışlar dediğimizde bir hadis-i şeriften bunu çıkarmışlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Büyük günahlar hangileridir ey Allah'ın Resulü? Peygamberimiz dedi ki büyük günahlar 9 tanedir. Bu 9 tane büyük günahtan bir tanesi içinde dedi ki aleyhissalatu vesselam İstihlalul beytil harami kıbletikum ahyaen ve emvata. Beyt-i haramın yani Kabe'nin helal kılınmasıdır. Yani orada kan dökmek, insan öldürmek, saldırı yapmak gibi helal kılınmasıdır. O beyti haram ki yani ondan bedel bu zaten. Kıbletikum ahyaen ve emvata. Sizin ölüyken de diriyken de sizin kıblenizdir dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ölüyken de diriyken de sizin kıblenizdir. Dediler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölüyken de diriyken de sizin kıblenizdir demesi Müslümanın ölüm döşeğindeyken, ölüme yakın iken kıbleye yönlendirilmesi gerektiğine delildir. Bu sünnettir dediler. Bu şekilde yapılması lazım dediler. Fakat açıkçası bu hadisin çok da konuyla ilgisi olan bir hadis değil. Çünkü ölünün kıblesi zaten Kabe'dir. Yani biri öldüğünde, mezara konduğunda ve ileride gelecek zaten, mezarın içerisinde yönü, önü kıbleye yönlendiriliyor. Bu tamam, bu doğrudur. Fakat muhtadar olan, yani ölüm döşeğinde olan insanın buna kıyas edilmesi bu çok şey değildir. Bu çok doğru değildir. Niye? Çünkü aleyhissalatu vesselam Vefat ederken o vefat günlerini biz tafsilatlı bir şekilde biliyoruz. Aleyhissalatu vesselam'ın ne kendisinin böyle bir talebi olmuştur. Beni kıbleye yönlendirin, beni kıbleye yöneltin. Ne de çevresinde bulunan insanların peygamberimizi kıbleye yönlendirmek gibi bir teşebbüsleri olmamıştır. Hatta Aleyhissalatu vesselam'ın vefatını biz biliyoruz. Dersin ilk başında söylediğimiz bir hadis vardı. Buhari'nin rivayet etmiş olduğu Ayşe annemizden bir hadis söylemiştik. Hem Buhari'de hem Müslim'de olan bir hadis. Aleyhissalatu vesselam Ayşe annemizin kucağında vefat etti. Yani hiç öyle kıbleye dönme gibi bir durumu veya talebi olmadı. Sırtını Ayşe annemizin kucağına dayamış bir şekilde, yaslanmış bir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle can verdi Allah'a. Onun için hani bu zikretmiş olduğumuz Ebu Davud'un hadisini, kıbletikum ahya'en ve emvata hadisinin ölüm döşeğinde olan birinin kıbleye yönlendirilmesinin delilidir demek, bu çok doğru bir şey değil, çok doğru bir delil değil. Bununla alakalı maalesef bu genel itibariyle hemen hemen bütün fıkıh kitaplarında cenayiz babında bir adab olarak zikredilmiş. Yani ölünün adabıdır diye zikredilmiş. Fakat bu konu ihtilaflı bir konu. Yani mesela İmam Nevevi icma var diyor bunun meşruiyetinde. Fakat bu icmalık bir konu değil. Bir başka fıkıh kitabında İbn Kudame'de hayır efendim bir icma yok, bu konuda ihtilaf var. Alimler bu konuda ihtilaf etmişlerdir diyor. Bunu da şeye delil olarak alabilirsiniz. Daha önce icma babında anlattığımız hani icmanın tevsik edilmesi. Çünkü icma iddiası en rahat ortaya atılan iddia olduğundan ötürü, hatta ben orada zekat babından bazı örnekler de okumuştum size derste. Yani birçok konuda birinin icma var dediğinde bir öbürü ihtilaf nakletmiş. Bu da o meselelerden bir tanesi. İmam Nevevi icma var diyor. İbn Rüşd hiçbir delil yok bu konuda diyor. İbn Kudame bu konu ihtilaflı bir konudur diyor. Yani onun için ilim talebesi bilmelidir ki İslam tarihinde en rahat iddia edilen şey icma iddiası olduğu için her gördüğü şeyin icma olduğunu zannetmemelidir. Bununla alakalı mutlaka bir araştırma içerisine girmelidir. O zaman bu bir sünnet değildir. Ölüyü veya ölüm döşeğinde olanı kıbleye yönlendirmek sünnet değildir. Kıbleye yönlendirmek sünnettir diyenler de kendi aralarında keyfiyet konusunda ihtilaf etmişler. Yani tam kıbleye yönlendireceğiz ama nasıl yönlendireceğiz kıbleye? Yani nasıl yapacağız bunu? Kimisi demiş ki Sırt üstü yatıracağız ölüyü, hastayı sırt üstü yatıracağız. Altına böyle bir şeyler koyup kafasını yükselteceğiz. Yüzü kıbleye gelecek şekilde yapacağız. Yani sırt üstü yatırdık kıble cihetine. Ondan sonra kafasını şöyle kaldırdığımızda hafif yüzü kıbleye gelecek şekilde olursa tamamdır demişler. Kimisi hayır demiş. Hastayı yan üzere yatıracağız. Hasta yan yatacak. Yan yattığında yüzü kıbleye gelecek şekilde, yani kabirdeki pozisyonu söylüyorlar. Yan yattığında yüzü kıbleye gelecek şekilde kıbleye bakmış olacak diyorlar. Tabi dediğimiz gibi hani bu bir sünnet olmadığı için bunun tafsilatı hakkında konuşmanın da çok lüzumu yok. Peki ne yapacağız hastaya bu durumda? Hastaya en rahat olan, can vermesi için en rıfk olan, ona eziyet olmayan hangisiyse onu yapacağız. Altıncı adabımız, ölünün yanında, bu bizim kitabımızda yok. Bizim kitabımız bitirdiği adapları, metnimiz. En son adab ve yuveccihu ilel kıbletiydi. Bundan sonra öldükten sonra ne yapılır onu anlatacak. Biz bir tane daha ekleyelim buraya. Ölüm döşeğinde bulunan kişinin yanında hayır konuşmak. Hayırdan başka bir şey konuşmamak diyeceğiz. Bu da İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. Aleyhissalatu vesselam diyor ki: "İzâ hadartumul merîda ev'il meyyite fekûlû hayran fe innel melâikete yu'minûne alâ mâ tekûlûn." İzâ hadartumul merîda ev'il meyyite fekûlû hayran fe innel melâikete yu'minûne alâ mâ tekûlûn. Siz bir hasta veya bir ölü ziyaretinde bulunduğunuz zaman sadece hayır konuşun, hayır söyleyin. Çünkü melekler sizin söylediklerinize amin derler dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insan bu tip bir insanı ziyaret ettiğinde hep güzel şeyler söylemeli. Olur ki bir duasına melekler amin der. O duası kabul olur. Hem kendisi için hem de ziyarette bulunmuş olduğu insan için faydalı bir iş yapmış olur son anında. Ne gibi mesela? Allah azze ve celle müminlerin ölülerine rahmet etsin. Son nefeste onların canlarını iman üzere alsın. Allah müminlerin cennete derecelerini yükseltsin gibi veya Allah bu hastanın bütün günahlarını bağışlasın. Bu hastalığı onu cennete götüren bir vesile kılsın gibi böyle hem orada bulunanlara hem de ölünün kendisine faydalı olacak hayırlı bir şeyler söyleyerek geçirirse o vakti inşallah bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesidir.
Çünkü melekler sizin söylediklerinize amin derler demiş. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.